Merhaba Galatasaray ekibi. Sizi sevindirerek sizlere sevdiğiniz Galatasaray takımının tüm yeniliklerinden haberdar etmek için daha fazla özel içerikle geri döndüğümüzü belirtmek isteriz. Kanala abone olmayı ve takımımıza olan tutkulu topluluğumuzu güçlendirmek için o beğeniyi unutmayın. Son iki sezonda Galatasaray'da gösterdiği etkileyici performansla dikkat çeken Mauro Icardi, şimdi Avrupa'nın dev kulüplerinin hedefinde. İtalya'nın ünlü gözlemcilerinden Michele Frattini'nin verdiği bilgilere göre, Milan ve Napoli, Arjantinli forveti kadrolarına katmak için yarışa girdi. Frattini, Milan'ın şu anda sessizliğini koruduğunu ancak Icardi'yi almayacaklarına dair bir garanti olmadığını vurgularken, Napoli'nin ise Romelu Lukaku'yu istemesine rağmen Icardi'yi de değerlendirebileceğini belirtti. Bu durum, Icardi'nin Avrupa'nın en büyük sahnesinde bir sonraki adımının ne olacağına dair büyük bir merak uyandırıyor. Galatasaray'ın büyük bir transfer hamlesine hazırlanıyor. Sarı Kırmızılıların İngiliz futbolunun en parlak yıldızlarından biri olan Jack Grealish için yaptığı yoğun çalışmalar, transfer pazarında büyük bir heyecan yarattı. iki bin yirmi bir yılında Manchester City'ye transfer olan ve Premier Lig'de adından sıkça söz ettiren Grealish, şimdi Galatasaray'ın dikkatini çekti. Şampiyonlar Ligi'nde ve Premier Lig'de gösterdiği başarılı performansla adından söz ettiren Grealish, özellikle bu sezonki etkileyici oyunuyla göz doldurdu. Galatasaray'ın bu transferi gerçekleştirip gerçekleştiremeyeceği ise futbol severler arasında büyük bir merak konusu. Jack Grealish'in Galatasaray'a transferinin, sarı kırmızılı ekibin oyun stiline büyük bir katkı sağlayacağı öngörülüyor. Grealish'in yaratıcı yetenekleri ve saha içindeki liderliği, Galatasaray'ın orta sahasında önemli bir boşluğu doldurabilir. Bu transfer, Galatasaray'ın uluslararası arenada daha da güçlü bir konum elde etmesine yardımcı olabilir. Şu anda Grealish'in Galatasaray'a transferi için yapılan görüşmelerin son aşamalara geldiği belirtiliyor. Eğer bu hamle gerçekleşirse, Galatasaray taraftarları büyük bir yıldızı takımlarında görmenin heyecanını yaşayacak. Jack Grealish'in saha içindeki yetenekleri, Galatasaray'ın oyun anlayışına büyük katkı sağlayacak nitelikte. Oyun görüşü, teknik becerileri ve dribling yetenekleriyle dikkat çeken Grealish, rakip savunmaları aşma konusunda son derece etkili. Özellikle topa sahip olma ve yaratıcı oyun kurma konusundaki yetenekleri, Galatasaray'ın hücum gücünü artırabilir ve takımın yaratıcı oyun kurgusunu güçlendirebilir. Ayrıca, Grealish'in saha içindeki liderliği ve maç içindeki dinamizmi, takım arkadaşlarına ilham verebilir ve takım ruhunu yükseltebilir. Bu transferin gerçekleşmesi, Galatasaray taraftarları için büyük bir heyecan kaynağı olacak ve takımın uluslararası arenadaki rekabet gücünü artıracaktır. Devam etmeden önce, bağlantıyı güçlendirmek nasıl olur? Hemen beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olarak Galatasaray'ımızın özel sürprizlerini kaçırmayın. Şimdi birlikte ilerleyelim.
Jack Grealish, son iki sezonda İngiliz futbolunun parlayan yıldızlarından biri olarak dikkat çekti. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda Manchester City'ye transfer olduktan sonra, Premier Lig'in zirveye oynayan takımlarından biri haline geldi. Grealish, teknik becerileri ve yaratıcı oyun tarzıyla, yüz yirmi beş maçta on dört gol ve birçok asistle takımına büyük katkı sağladı. Performansı, hem Premier Lig'de hem de Şampiyonlar Ligi'nde göz doldurdu, adından sıkça söz ettirdi. Galatasaray'a olası transferi, Sarı Kırmızılılar için büyük bir kazanç olabilir. Grealish'in yaratıcı yetenekleri ve saha içindeki liderliği, Galatasaray'ın orta sahasında önemli bir boşluğu doldurabilir. Onun uluslararası deneyimi ve yüksek tempolu oyun anlayışı, Galatasaray'ın hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da daha güçlü bir performans sergilemesine yardımcı olabilir. Taraftarlar, Grealish'in transferinin gerçekleşmesi durumunda büyük bir yıldızı takımda görmenin heyecanını yaşayacak. Jack Grealish'in Galatasaray'a olası transferi hakkında taraftarların görüşleri büyük bir merak konusu. Grealish'in Premier Lig ve Şampiyonlar Ligi'ndeki üstün performansını Sarı Kırmızılılarda da sürdürebileceğini düşünüyor musunuz? Onun yaratıcı yetenekleri ve oyun zekası, Galatasaray'ın orta sahasında büyük fark yaratabilir. Sizce, bu transfer Galatasaray'ın oyun stilini ve başarısını nasıl etkiler? Taraftarlar, Grealish'in Galatasaray'daki potansiyel performansı hakkında heyecanlı. Onun takımın uluslararası arenadaki konumunu güçlendirme kapasitesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu büyük transfer gerçekleşirse, Galatasaray için neler getirebilir? Görüşlerinizi paylaşın ve Grealish'in sarı kırmızılılardaki etkisi hakkında tahminlerinizi bize bildirin. Galatasaray'ın günlük haberleriyle bağlantıyı koparma. Devam eden özel güncellemeleri almak için abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı paylaşarak Galatasaray için hayati önem taşıyan görüşlerinizi belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.